Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde çemberin tanımını ve standart denklemini konuşacağız. Öncelikli olarak tabii ki çemberin tanımıyla başlıyoruz. Düzlemde sabit bir noktaya eşit uzaklıkta bulunan noktaların geometrik yeri çemberdir. Eşit uzaklıkların burada her birine çemberin yarıçapı, sabit noktaya da çemberin merkezi denir. Gelin pilot bir şekil çizelim. Bakın çemberimiz M noktası çemberin merkezi. Sabit olan nokta bu. Buna eşit uzaklıkta bulunan noktalar da gözüktüğü üzere çemberi oluşturuyor. A noktası bunlardan bir tanesi. Ve her eşit uzaklığa biz çemberin yarıçapı diyoruz. R ile gösteriyoruz. İşte burada sevgili arkadaşlar merkez koordinatları ve yarıçap belliyken çember üzerindeki herhangi bir nokta x virgül y gibi bir nokta olmak üzere burada iki nokta arasındaki uzaklık formülü düşünüldüğünde iki nokta arasındaki uzaklık bilgisini kullandığımızda ne olacaktır? X'leri çıkart karesini al, y'leri çıkart karesini al, r kareye eşit olacaktır. Hani iki nokta arasındaki uzaklık bilgisini hatırlarsanız. Dolayısıyla x eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir r kare ifadesi oluşur ki karşımıza bu çıkar. İşte biz buna ne diyoruz? Çemberin standart denklemi diyoruz sevgili arkadaşlar. M merkezli, R yarıçaplı çember denklemi diyoruz biz buna. Merkez koordinatları A virgül B olduğunda dikkat ederseniz x eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi şeklinde ifade ediyoruz. Yarıçap r olduğu zaman da eşittir r kare geliyor. Bu iki nokta arasındaki uzaklık bilgisinin yansıması ve biz buna çember denklemi diyoruz. X ve Y çember üzerindeki bir noktanın koordinatları oluyor ve buna bağlı olarak biz çember denklemini oluşturmuş oluyoruz. Tekrarlayalım. X eksi a'nın karesi y eksi b'nin karesi eşittir r kare diyoruz. O zaman sonuç olarak bir çemberin denklemini yazmak istiyorsak merkez koordinatlarını ve yarıçapı bilmeliyiz. Merkez koordinatları ve yarıçapı bilmeliyiz. Hatta böyle bir çember denklemi varken merkez koordinatları A ve B'dir, yarıçap da R'dir diyebilmeliyiz. Dikkat edin, eksi A eksi B ifadesi merkez koordinatı taşınırken artı A artı B oluyor. Ters işaretli geldiğine dikkat ediniz. Peki sevgili arkadaşlar, o zaman uygulama yapalım. Aşağıda merkez koordinatları ve yarıçap uzunlukları verilen çemberlerin standart denklemlerini yazınız demiş. O zaman merkez koordinatları üçe beş, yarıçap dört olduğunda ne yazacağız? X eksi üçün karesi artı y eksi beşin karesi eşittir diyeceğiz. Yarıçapın karesi de dördün karesi on altı olacak. İkinci soruya bakalım. Merkez eksi ikiye yediymiş. O zaman x artı ikinin karesi artı y eksi yedinin karesi eşittir r kare otuz altı olacak. Üçüncü şıkka baktığımızda x eksi birin karesi artı, bakıyoruz eksi dört, y artı dördün karesi Eşittir r kare yüz şeklinde. Son olarak da eksi sekiz ve eksi dokuz merkez koordinatları x artı sekizin karesi artı y artı dokuzun karesi eşittir r kare, affedersiniz, yirmi beş şeklinde ifademiz ya da çember denklemimiz var olacak. Merkez ve yarıçap biliniyor ise koordinatlar, çember denklemi çok basit bir şekilde ifade edilebiliyor ve yazılabiliyor. Tam tersini uygulayalım. Denklemleri verilen çemberlerin merkez koordinatlarını ve yarıçaplarını yazalım hızlı bir şekilde. Bakın birinci şıkkın merkezi artı iki eksi sekiz olduğu için buradaki ifadeler eksi ikiye artı sekiz olacak merkez koordinatları. Yarıçapımız kaç olacak? R kare yirmi beş, R beş olacak. İkinci şıkka bakalım. Bunun merkez koordinatları artıya eksi olduğu için eksiye artı olacak. Eksi bire artı üç olacak. Sıkıntı var mı? Kesinlikle yok. R kare dokuz olduğu için R'miz üç olacak. Üçüncü şıkkın merkez koordinatlarına bakıyoruz. Eksi üç, eksi dört, eksi de artı üç, artı dört olacak. Merkez koordinatları. Yarıçapımız da dört olacak. Buraya bakıyoruz. Artı eksi, eksi artı olacak. Eksi ikiye artı dört olacak merkez koordinatları. Yarıçap bakın R kare üç olduğu için yarıçap karekök üç olacak. Buna dikkat ediyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, biraz da uygulayarak devam edelim. Merkezi üçe dört olan ve A bire eksi bir noktasından geçen çemberin denklemi nedir diye sorulmuş. Aşağıdaki hangisi? Merkez koordinatları belli ama yarıçap belli değil. Ama üzerine bir nokta vermiş. O zaman ne olacaktır? Pilot bir şekilde çizersek bunu daha rahat algılayabileceğiz. Bakın pilot şeklimizde gözüküyor. Merkez belli, nokta belli. Kim yok? Yarıçap yok. O zaman yarıçapı bulalım. R kare eşittir diyoruz değil mi? X'lerin farkı üç eksi bir karesi ikinin karesi olacak. dört. Artı y'lerin farkı beş. beşin karesi yirmi beş. Bu durumda R karemiz kaç gelecek? yirmi dokuz gelecek. O halde merkez koordinatları üç ve dörttü. Hemen yazalım. X eksi üçün karesi artı y eksi dördün karesi. Bir sıkıntı var mı? Merkezi üçe dört. Hemen x eksi üç, y eksi dört karesi eşittir r kare. R karemiz yirmi dokuz olduğu için direkt yazıyoruz. Sonra bunu açmamızı istemiş. Cevap şıklarında bunun açılmış hali var. Hemen yazalım. X kare buradan gelecek. Y kare buradan gelecek. Bakıyoruz burada eksi altı x var. Bir kare açılımını hatırlarsanız. Artı buradan da eksi sekiz y gelecek burası. Eksi sekiz y. Buraya bakıyorum artı dokuz. Buraya bakıyorum on altı gelecek açılımda. Eşittir yirmi dokuz. Düzenlersek x kare artı y kare değil mi? Eksi altı x eksi sekiz y. Bakıyorum burada çok affedersiniz. Burada yirmi beş var. yirmi dokuz diğer tarafa eksi dört getirecek ki eşittir sıfırdan. Bakıyorum x kare artı y kare eksi altı x eksi sekiz y eksi dört. <clears throat> Pardon. <clears throat> D şıkkında karşımıza ne yapacak sevgili arkadaşlar? Çıkacak.
Devam edelim. D şıkkını yakalamış olduk. Sıradaki soruda merkezi eksi üçe dört olan çember y eksenine teğet ise, y eksenine teğet ise diyor. Bu çemberin denklemi nedir? Merkez belli olduğu için yarıçap bulmak lazım. Y eksenine teğet olması mutlaka bir anlamı var. Bu anlamı beraberce pardon, bu anlamı beraberce pilot bir şeklimizde, hatta gerçek bir şeklimizde kullanalım. Y ekseni teğet bir çember, merkezi de eksi üçe dört. E o zaman x ve y koordinatları merkezin belli. Eksi üçe dört. Hemen bakıyoruz, burası eksi üç noktası. Burası da dört noktası. Şimdi yarıçap lazım. Yarıçapın şu parça olduğunu görüyoruz. Peki o R uzunluğu şuradaki uzunluğa eşit mi? Bakıyorum. Evet, kesinlikle. O zaman yarıçap uzunluğumuz üç birim olmak zorunda. O halde denklem yazılacaksa x eksi üçe dört merkez olduğu için x artı üçün karesi artı y eksi dördün karesi eşittir r kare. R'miz de üç birim olduğuna göre üçün karesi dokuz olacak. X artı üç y eksi dört dokuz. Bakıyorum. D şıkkında karşımıza çıkıyor. Burada genel bir şey söylenebilir. Çember y ekseni teğet olduğunda dikkat ederseniz yarıçapı apsis koordinatının mutlak değerine eşit oldu. üçe eşit oldu. Eğer bunu y değil de x ekseni deseydik o zaman yarıçapımız y koordinatına yani dörde eşit olacaktı. Burada da bu bilgiyi hatırlatmak lazım diyoruz. Devam edelim. üç x artı dört y eksi üç eşit sıfır. üç x artı dört y artı yedi eşit sıfır. Doğrularına teğet olan. Bakın iki doğruya da teğet olan. Bu doğrulara baktığınız zaman birbirine paralel olduğunu ne yapabiliyorsunuz? Algılayabiliyorsunuz. Paralel iki doğru. Bu ikisine teğet olduğuna göre o zaman şuradaki mesafe çemberimizin nesi olacak? Çapı olacak. Hadi gelin o zaman daha bu cümleden bu iki doğru arasındaki uzaklığı bulursak ki hatırlayın iki doğru arasındaki uzaklığı bularken ne yapıyorduk? Sabitler farkına bakıyorduk. Sabitler farkı yedi ile eksi üç arasındaki fark on birim. Aşağıda da kök içerisinde x ve y'nin katsayıları kareleri toplamına bakıyorduk. üç ve dördün karelerini toplarsak üçün karesi artı dördün karesi. Aşağısı dikkat ederseniz yirmi beşten beş gelecek. Ee, yukarıda on var, aşağıda beş var. Sonuç kaç gelecek? iki. Demek ki e, çapımız, dikkat ederseniz çember şöyle bir çember olacağına göre çapımız e, iki. O zaman yarı çapımız da birer birim olur. O zaman böyle bir çember, yarıçapı bir olan çember. Devam edelim yine de. Merkezinin apsisi eksi iki olan çemberin denklemi nedir? Yani yarıçapın bir olduğunu algılayınca C şıkkı otomatikmen karşımıza çıktı. Tabii apsis eksi iki olunca merkezinin ordinatını da buraya baktığımız zaman bir olduğunu algılıyoruz. Peki neden bir olur? Onu da isterseniz istişare edelim, onu da görelim. Ama ilk olarak iki doğru ve bunlar birbirine paralel olduğu için bu ikisine teğet olan çember çapı belli olan bir çemberdir. İşte çapı da bu iki doğru arasındaki uzaklıktır. O halde no, doğru analitiğindeki o bilgimizi buraya aktarmak esas. O aktarımdan sonra ne yapabiliriz sevgili arkadaşlar? Ee, yarıçapı bulmuş oluruz ki yarıçapa bağlı olarak cevap şıklarında bir tane doğru cevabımız var. Ama biz merkez koordinatlarından da eksi ikiye artı bir olduğunu nasıl algılarız? Onu da şurada şekledelim.
Bakınız iki paralel doğrumuz var dedik. üç x artı dört y eksi üç eşit sıfır. Diğeri de dikkat edilirse üç x artı dört y artı yedi eşit sıfır. Çemberin merkezi x'e eksi iki, y'si y olan bir nokta olsa bu noktanın geçtiği bir doğru mutlaka vardır ve bu doğruyu özellikle bu ikisine paralel bir doğru seçersek ve yine doğru analitiğinde öğrendiğimiz bir temel çalışma uygularsak bu üçü de birbirine paralel olmakla beraber sadece sabitlerine baktığımızda sabitleri de ortadaki dikkat ederseniz bu ikisinin aritmetik ortalaması olacağından yedi eksi üç bölü ikiden yani topla bölü ikiden iki gelecek. O zaman biz eksi iki y noktasının şu doğru üzerinde yani üç x artı dört y artı iki eşit sıfır doğrusu üzerinde olduğunu söyleriz. O halde yapacağımız şey bu noktayı denklemde yerleştirmek ve y'yi bulmak. X yerine eksi iki yazarsak eksi altı artı dört y artı iki eşittir sıfır dediğimizde eşittir sıfır dediğimizde dolayısıyla y'miz kaç gelecek? bir gelecek. Yani merkez koordinatları eksi ikiye bir olduğundan eksi ikiye bir olduğundan de gerçekten x artı ikinin karesi artı y eksi birin karesi ki yarıçapı da bir bulmuştuk biraz önce. Cevabın C şıkkı gelmesi gayet doğal. İşte bize verilen bilgiler daima ne için veriliyor? Bir merkez koordinatı bulalım. Merkez A virgül B olsun. Bir de yarıçap bulalım. Çünkü bu ikisi varken artık çember denklemi var. Onun için uğraş veriyoruz ve bu uğraşımıza devam edelim. Diyor ki analitik düzlemde denklemi x eksi üçün karesi artı y eksi ikinin karesi olan çember x eşittir eksi bir doğrusuna teğet olduğuna göre k kaçtır diye sorguluyor. E biz bunun yine pilot bir şeklini çizelim beraberce. Merkez koordinatlarını çok rahat okuyabiliyoruz. üçe iki, hemen bir üçe iki merkez alıp bir çember çizdiğimizde bunun da x eşittir eksi bire teğet olması isteniyor. X eşittir eksi bire teğet çizdiğimizde bakın bu x eşittir eksi bir doğrusu çembere teğet. E bizim de ihtiyacımız merkez var. K'yı soruyoruz, yani yarıçapı soruyoruz olunca e yarıçapı da bulmak kolay. Neden? Çünkü üçe iki noktasını düşünürken bakın şurası üç noktası. Dolayısıyla yarıçapta dikkat edilirse şuradaki uzaklık, yani şuradaki uzunluk. Onun şu parçaya eşit olduğuna dikkat etmek mümkün. üç ile eksi bir koordinatları toplamda dört birimi getirir. O zaman yarıçap uzunluğumuz kaç olacak? dört olacak. Bu şekil bize yarıçapı anlattı ki zaten K burada yarıçapın karesi. İşte yarıçap dört olunca otomatikman burası da dördün karesi on altı geleceğinden K'mız kaç olmalı? on altı olmalı diyor ve pilot şekli yardımıyla soruyu çözüyoruz sevgili arkadaşlar. Gerçek şekil esasında bu. Devam edelim. A on ikiye sıfır ve B sıfır on altı noktalarından ve orijinden iki nokta, bir de orijin vermiş üç noktadan geçtiği üç noktası bilinen bir çember denklemindedir. Demek ki bunu sorgulayabiliyorsa biz de kafamızda şunu oturtmalıyız. Bir çemberin denklemi için nokta verilecekse nokta sayısı en az üç olmalı. bir, iki, üç tane nokta verecekler ki biz ona göre çember denklemini yazabilelim.
E peki biz yine bir pilot şekil çizelim mi? Ya da gerçek bir şekil çizelim mi? Evet, çizelim. Çizdik. Ne oluyor? Bakıyoruz. A noktası on ikiye sıfır güzel. B noktası sıfır on altı güzel. Bir de orijinden geçen bir mavi çember çizdik. Şimdi burada dikkatinizi çekmek istediğimiz şey şu: O açısı doksan derece olduğuna göre ve biliyoruz ki çemberin analitiğinden ya da çemberin geometrik bilgisinden biliyoruz ki çapı gören çevre açı doksan olduğu için A B çap olmalı. A B çap olunca merkez bunun üzerinde olmalı ve tam ortada olmalı. O zaman merkez koordinatlarını bakın B'yi ve A'yı kullanarak topla bölü iki orta noktayı bular gibi bularsak ki sıfır artı on iki bölü ikiden altı, on altı artı sıfır bölü ikiden sekiz gelir ki merkez koordinatları bulunmuş olur. E, yarıçapta bakıyorum A ile O arası on iki birim, O ile B arası on altı birim. on iki, on altı, yirmi üçgenini dik üçgenden hatırlamak ve yarıçapın on olduğunu görmek de mümkün. Pisagor bağıntısı hatırlarız. Öyle olunca çember denklemi x eksi altının karesi artı y eksi sekizin karesi eşittir ne olacak? onun karesi yüz olacak diyerek sonuca ne yapabiliriz sevgili arkadaşlar? Gidebiliriz. Bu da hangi şıkta karşımıza çıkacak? D şıkkında karşımıza çıkacak sevgili arkadaşlar. Evet. Devam ediyoruz. Merkezi y eşittir üç x eksi sekiz doğrusu üzerinde bulunan ve her iki eksene teğet olan, her iki eksene teğet olması enteresan. Ve dördüncü bölgede bir çember istiyoruz. Dördüncü bölgede olacak. Merkezi bu doğru üzerinde olacak ve her iki eksene de teğet olacak. O zaman öyle bir öyle bir çember <clears throat> çizelim. Hatta şunu şöyle yerleştirelim. Bakıyoruz. Dördüncü bölgede bir çember çiziyoruz. X ekseni ve Y eksenine, yani eksenlere bu bölgede teğet. Merkez koordinatları M olsun. Doğrumuzda dikkat ederseniz y eşittir üç x eksi sekiz doğrusu. Şimdi merkez koordinatlarının burada olması, dikkat edilirse yarıçaplar çizildiğinde bu parçanın R olması, yukarı doğru bir yarıçap çizdiğimiz zaman bu parçanın da R olmasını gerektirir ki merkez koordinatlarını aslında R'ye bağlı yazabiliriz. Dördüncü bölgede bir nokta olduğu için R virgül eksi R olmak zorunda o zaman. Çünkü dördüncü bölgede. Peki bu nokta doğrunun üzerinde mi? Kesinlikle. Doğru denklemi de y eşittir üç x eksi sekiz olduğuna göre, bu nokta bu doğru üzerinde olduğuna göre denklemini sağlayacak. İşte biz bunu düşünerekten merkez koordinatlarını dolayısıyla da yarıçapı bulmuş olur ve denklemi de kurgulamış oluruz. Cevap şıklarına bakarsanız merkez koordinatları ve yarıçap birbiriyle daima ilişkilidir. Bunlardan birisi doğru cevap ama hangisi? R'yi bularsak bitecek. O zaman nokta doğru üzerinde ise denklemi sağlar. X yerine R, Y yerine eksi R yazıyoruz. Eksi R eşittir. Şuradan devam edelim. X yerine R yazarsak üç R eksi sekiz. Buradan R'yi hesaplayalım. dört R sekiz R o zaman iki gelecek. Çok hızlı bir şekilde R'miz iki olduğuna göre merkez koordinatları ikiye iki, yarıçap da iki olacak. Tabi ikiye eksi iki merkez koordinatları, buna dikkat edelim. R'ye eksi R olduğu için ikiye eksi iki. O zaman yarıçapta iki birim. Denklem ne olacak? X eksi ikinin karesi artı Y artı ikinin karesi eşittir dört. Eksi artı olacak. X eksi iki y artı iki ve dört. Evet, C şıkkı. Dolayısıyla sorunun cevabı tamamlanmış oldu. Devam edelim. Diyor ki x eksi dördün karesi artı y eksi altının karesi eşittir otuz dört çemberinin bir kirişinin orta noktası P üçe üçtür. Bu kirişin uzunluğu nedir diye soruyor. Biz, bize bir çember lazım, bir kiriş lazım, bir orta nokta lazım, bir merkez lazım. Merkez dörde altı, yarıçap lazım, kök otuz dört. Bunların hepsini pilot bir şekilde oluşturmak lazım. Yani bir çember çizmek lazım şekildeki gibi. Bir merkez belirlemek lazım. dörde eksi altı, dörde altı olduğu için merkez koordinatlarını ifade etmek lazım. Kirişi oluşturmak, kirişin orta noktasını A P P B eşitliğine bağlı olarak P üç üç demek lazım. Pilot bir şekilde, gerçek bir şekilde değil. Yarıçapın kök otuz dört olduğunu görüyoruz. Yarıçapa kök otuz dört yazmak. Ve buna bağlı mesela çemberdeki uzunluk bilgimizden kirişe inen dik kirişi ikiye bölerden buranın dik olduğunu söyleme. Dolayısıyla oluşan dik üçgende Pisagor yazma. P A'yı bularsak A B'yi zaten buluruz demek. Çünkü kirişin uzunluğu soruluyor. İşte bu şekilde yönlendirmek lazım soruyu. Tabi burada P ile M'yi bilmiyoruz. P ile M'yi nasıl buluruz? İşte P ile M'yi bulmanın yolu hepimizin bildiği yol aslında. Çemberin denklemini yazarken de kullandığımız temel bilgi iki nokta arasındaki uzaklık. Hadi bulalım iki nokta arasındaki uzaklık. Ne diyoruz? Kök içinde dört eksi üç bir, birin karesi. Yani x'lerin farkının karesi, y'lerin farkının karesi. Bu nokta analitiğindeki temel bilgimizi hatırlamıyorsak tekrar oraya dönelim. Buradan devam ediyoruz. altı eksi üç, üçün karesi gelecek bu durumda. Karekök ne geliyor? Karekök on geliyor. P M uzunluğu karekök on. Buradaki uzunluk kök on olduğuna göre dik üçgende Pisagor bağıntısını hatırlarsanız kök otuz dördün karesi otuz dört, kök onun karesi on. Burası kök yirmi dört olacak o zaman A P uzunluğu. Kök yirmi dördün gerçek değeri de iki kök altı. Burada da kök yirmi dört var değil mi sevgili arkadaşlar? O zaman burası iki kök altı, burası iki kök altı. Toplarsak dört kök altı olacak. Kök yirmi dördün değeri çünkü hepimiz biliyoruz ki değil mi? dört çarpı altıdan iki kök altıya tekabül eder. Dolayısıyla biz geometrik olarak böyle basit ve temel pilot bir şekil çizersek ve verilen bilgilerde merkezi okumak, yarıçapı okumak gibi işlemleri de yaparsak sorunun çözümüne muvaffak oluruz sevgili arkadaşlar. Daha temel bir soruyla devam ediyoruz. Analitik düzlemde A noktası bire eksi birmiş. Hemen A noktası yerine bire eksi bir yerleştirelim. Ee, bir çember verilmiş ve çemberin denkleminden hemen ne okuyabiliyoruz? X eksi dördün karesi artı y eksi beşin karesinden merkez koordinatları artı dörde artı beş olacak. Merkez koordinatları burası dörde beş diyelim. Devam ediyor. A B çemberin çapı olduğuna göre ki gözüktü. O zaman burası O merkez. İşte B noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? Çok rahat bir soru. Neden rahat bir soru? Çünkü O noktası tam orta nokta olduğu için gerek topla bölü ikiden gerekse artış azalışa göre baktığımızda apsisleri kontrol ettiğimizde birden dörde üç artış var. O zaman dörtten de ne olacak? yedi olacak. İşte eksi birden beşe bakıyorum. altı artış var. E beşten de altı artacak. O zaman on bir olacak. yedi on bir doğru cevap olacak bu durumda. Dolayısıyla burada merkezi okuma ve basit bir orta nokta mantığından çalışma yapma mümkün. Devam ediyoruz.
X eksi ikinin karesi artı y artı birin karesi eşittir dokuz. Çember ile P eksi bire üç noktası arasındaki uzaklık en az kaç birimdir diye sormuş. Yine bir çember denklemi. Yine merkez koordinatları iki eksi bir. Yarıçapımız ne? Dikkat ederseniz üç. Nokta çemberin içinde mi dışında mı? Onu birazdan konuşalım. Hemen bir pilot şekil yine her zaman olduğu gibi çizelim. Çizdik. Bakıyoruz. P noktasını eksi bire üç dışarıda alsak M noktası da ikiye eksi bir merkez koordinatları. P ile M arasındaki mesafeyi yine bakın iki nokta arasındaki uzaklığı bulalım kök içerisinde. X'lerin farkı iki eksi bir üç. üçün karesi. Y'lerin farkına bakıyorum. Eksi bir üç dört. dördün karesi. Ee, kök yirmi beş. O zaman beş gelecek. P ile M arası toplamda beş birim sevgili arkadaşlar. Biz yarıçapın kaç olduğunu hatırlıyoruz burada. üç olduğunu hatırlıyoruz. R kare dokuz olduğu için. O zaman şuradaki parça iki birim olacak. P noktasının çembere o zaman bir kere dışarıda olduğu anlaşılıyor. Çünkü sonuçta beş birim uzaklıkta olduğuna göre e, merkezden P noktası e, yarıçapta üç birim olduğu için P'nin dışarıda olduğu anlaşıldı. Ve bununla beraber ne kadar uzakta en yakın uzaklığı bakıyorum iki birim uzaklıkta. Dolayısıyla P noktasının çembere en yakın uzaklığı ikidir diyebiliriz diyoruz. Peki. Devam edelim. Pilot şekiller her zaman iş yapar. Bakın bu soruda da iş yapacak mı? Kontrol edelim. İki tane çember denklemi var. Merkez koordinatlarını okuyabiliyorsunuz, yarıçapları okuyabiliyorsunuz. Bilinmeyenler var. Ama ne vermiş? Bakıyoruz. Çemberler birbirine dıştan teğet olduğuna göre. İki tane çemberimiz var. Dıştan teğetmiş. A nedir? Pozitif değeri nedir? E siz iki tane çember çizebilirsiniz rastgele. Pilot şekiller yine. Biri küçük, biri büyük. İşte birinin yarıçapı otuz altıdan altıymış. Birinin yarıçapı A kareden A'ymış. Merkezine bakıyoruz. Birinci çemberin merkezi A virgül sıfır. Hani burada y eksi sıfırın karesi gibi düşünülürse. Buna bakıyoruz sıfır virgül on iki. İşte merkez koordinatlarını yazmak, yarıçapları yazmak. Sonra yine iki noktaya ulaştığımız zaman iki nokta arasındaki uzaklığı görmek ve buna bağlı olarak çalışma yapmak mümkün. Hemen şu pilot şeklimizi yan tarafa kaydıralım. Hemen işlemlerimizi burada yapalım. Ne yapalım? İki nokta arasındaki uzaklığı altı artı a'ya eşitleyelim değil mi arkadaşlar? altı artı a ki bunun karesi diyelim eşittir. X'lerin farkı a eksi sıfır a kare artı y'ler farkı on iki, on ikinin karesi yüz kırk dört. Açalım o zaman bunu. otuz altı artı on iki a artı a kare eşittir. Sağ tarafta a kare artı yüz kırk dört gelecek değil mi sevgili arkadaşlar? Peki a kareler birbirlerini götürdü. on iki a'mız burada kalsın. yüz kırk dörtten otuz altı çıkartırsak herhalde yüz sekiz yapacak. A'da ne olmalı? dokuz olmalı değil mi? dokuz kere iki evet on sekiz, yüz sekiz. A'da dokuz olmalı. Kimi soruyoruz? Pozitif değerini soruyoruz. Bitti. A'nın pozitif değeri zaten dokuzdur diyoruz ve soruyu çözmüş oluyoruz. Evet. Pilot şekiller daima işe yarar. Bakalım devam ediyoruz. Bir başka soru. A eksi bire bir noktasından çemberine diyor.
E, çizilen bir teğet vardır ve bu teğetin uzunluğu altı birimse diyor. Yarıçap nedir? Eksi bire bir noktasından çemberine, denklemi verilen çembere çizilen teğetin uzunluğu altı birimse. Hmm. Yani bir nokta yine bir de çember. İşte çemberin merkezi belli. beşe eksi bir. Hemen merkez beşe eksi bir. Bir A noktası eksi bire bir. Yine dışarıda aldım. Çünkü buradan bir teğet çizilecek. Sonuçta çizdik. A noktasına bir teğet çizdik. Bir teğet parçası oluştu A B. Bu teğetin uzunluğu altı ise diyor. Demek ki A B altı birimmiş. Yarıçapta dikkat ederseniz burası. Burada bir dik üçgen oluşturmuş olduk. Yani noktaları da birleştirdiğimiz zaman ki M ile A arasındaki mesafeyi yine iki nokta arasındaki uzaklıktan bulalım. M A'nın karesi mi diyelim, kök alalım. Ne olacak sonuçta aynı şeyler. X'lerin farkına bakıyorum. beş eksi bir altı. altının karesi otuz altı. Y'lerin farkına bakıyorum. iki, ikinin karesi dört. O zaman otomatikmen kök kırk geliyor. Direkt buraya kök kırk diyelim. Sonra uğraşmayalım. Burası karekök kırk oldu. Ben şimdi dik üçgene bakıyorum. Dik üçgende sonuçta Pisagor yazdığınız zaman kök kırkın karesi kırk eşittir R kare artı otuz altı. Dik üçgendeki Pisagor'dan bu sefer. R kare gözüküyor ki dört gelecek. R'miz de bu durumda iki olarak bulunacak. Cevap da ikiymiş. Bakın yine bir pilot şekil çizdik. Yine bir nokta verilmiş, bir çember verilmiş. Çember denkleminden merkezi ve yarıçapı okumak. Noktalar arasındaki uzaklığı hesap etmek. İki nokta arasındaki uzaklık formülü hatırlamak ki çemberin denklemini oluştururken yaptığımız esas çalışma zaten bu. Yani bu tarz çalışmalar bizim için gerçekten yeterli olur. Pilot şekiller bizim e, önümüzü açar. O yüzden şöyle bir soruda da aynı pilot şekillerden bir tanesini kullanıp çözüme ulaşalım. Diyorken analitik düzlemde dört x eksi üç y artı sekiz eşittir sıfır doğrusu x eksi dördün karesi artı y eksi üçün karesi eşittir seksen bir çemberini M ve N noktalarında kestiğine göre diyor. Bir çember çizeceğiz, bir de doğru çizeceğiz ve bu çemberle doğru birbirini kesecek. Bakın merkezi dörde üç mü bakıyorum. Evet, dörde üç merkezi çemberin. Yarıçapı dokuz mu? Evet. Bakın O M dokuz. Bir doğru çizdim. Evet, kesti. M ve N noktalarında kesti. M N'yi soruyor. Bir kiriş oluştu. Biraz önce çözdüğümüz soru gibi. Kirişin ortasına bir dik attım ve bu diki bulduğum anda dik üçgende Pisagor yapacağım. İşte benim O H uzunluğum burada hesap edilecek. Pilot şeklim diyor ki O H'ı bularsan dik üçgende Pisagor'dan M H'ı, dolayısıyla H N'yi, dolayısıyla M N'yi bularsın diyor. O H'ı nasıl bulacağım sevgili arkadaşlar? Bu sefer dikkat edin, noktanın doğruya olan uzaklığı O H. Noktanın doğruya olan uzaklığını anımsarsak mutlak değer bölü kök içerisinde ifadesi var idi. O zaman noktayı denklemde ne yapıyoruz? Yerleştiriyoruz idi. dörde üç noktasını hemen denklemde yerleştirirsem x yerine dört yazarsam on altı, y yerine üç yazarsam eksi dokuz artı sekiz. Aşağıda da x ve y'nin katsayılarını karelerini alıyoruz, alıyor idik. on altı artı dokuz. Yukarı bakıyorum yedi, on beş mutlak değerden çıkış. Aşağıda da yirmi beşten beş çıkıyor. Cevap üç. O H'ımız üç sevgili arkadaşlar. E, M H'ı bulmak esas. M H'ı da bulalım isterseniz. Yani M H neye eşit?
M H, M H'ın karesi artı üçün karesi eşittir dokuzun karesi. Ne yazdım? Tabii ki Pisagor yazdım. O zaman M H uzunluğu otomatikman bakalım seksen bir, dokuz, yetmiş iki kök yetmiş iki. O da altı karekök iki gelecek. M H'ın altı kök iki olduğu bir durumda H N de altı kök iki olacak. M ile N arası toplamda on iki kök iki olacak sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bu şekilde çözüme ne yapmış olduk? Ulaşmış olduk. Çözüme ulaşırken her zaman şunu söylüyoruz. Çözdüğümüz örneklerin çoğunda hemen bir pilot şekil, gerçek ya da gerçeğe yakın böyle yorum yapabileceğimiz bir pilot şekil çizdik ve daha sonra da kullanabileceğimiz malzemeler ki burada sıralayabiliriz. Neleri kullandık? Noktanın noktaya olan uzaklığını defalarca kullandık. Noktanın doğruya olan uzaklığını biraz önce kullandık. Bunun haricinde başka geometrik olarak temelde çember geometri bilgisini hafiften kullandık. Orta nokta kavramını kullandık. Ve buna bağlı çalışmalar. Yani aslında çember analitiğinde esas olan şu. Böyle bir denklemle karşılaştığınız zaman merkezini hemen okumak, yani merkezinin apsisi artı dörttür, ordinatı üçtür diyebilmek. Yarıçapta işte r kare seksen bir, r'si de dokuzdur diyebilmek. Yani bizi ilgilendiren esas nokta burası. Daha sonraki çalışmalar geçmiş bilgilerimizle de olgunlaşıyor. Peki. Standart denklemi üzerine çemberin bu tarz örneklerimiz şimdilik yeterli. Daha sonraki konularda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.